Estağfirullah, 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 estağfirullah el-azim el-kerim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina ve nebiyyina ve rasulina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Evet cennet hatunları, buyurun sohbetimize başlayalım. Ayet-i Kerime Maide suresi 5 ve 6'da Hazreti Allah şöyle buyurdu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu izâ gumtum ile's-salati fa'sil vucuhekum ve eydiyekum ilel merafiki vemsehu bi ru'usikum ve erculekum ilel ka'beyn. Sadakallahul azim. Ayet-i kerimede Hazreti Allah mealen bize şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Namaza kalktığınızda yüzlerinizi, dirseklere kadar kollarınızı, başlarınızı mestedin ve topuklarınıza kadar ayaklarınızı yıkayın buyuruyor. Bugünkü konumuz abdest hakkında olacaktır. Abdest maddi ve manevi bizi kirlerden temizler. Maddi olarak elimiz kirlendiği zaman sabun ile su ile gidiyor. Peki manevi olarak nasıl temizleniyoruz? Kişi abdest aldığı zaman ellerini yıkadığı sırada eliyle işlediği günahlar, yüzünü yıkadığı zaman kafasından geçen kötü düşünceleri Hazreti Allah temizler. Ağzını yıkadığı zaman ağzından herhangi bir kötü cümle, kırılacak, karşındakini kıracak veya hakaret boyutunda herhangi bir cümle konuştuğu zaman işte Hazreti Allah inşallah ağzımıza 3 kere su alıp tükürdüğümüz zaman abdest esnasında affı mağfiret edecek inşallah. Ve ellerimizden bahsettik. Ellerimizi kollarımızı yıkadığımız zaman haram alıp verdiysek veya herhangi bir kötü bir işe bulaştıysak Hazreti Allah inşallah onları kollarımızdan aşağıya su ile akıttırıp tertemiz bizi bir şekilde inşallah sevabına erdirecek. Ayaklarımız ile kötü herhangi bir yere girip çıktıysak bunlardan mesela Hazreti Allah'ın hoşnut olmadığı müzikli yerler olabilir. Girip çıktıysak inşallah abdest aldığımızda Allah'tan muradımız odur ki, çünkü öyle buyuruyor. İnşallah onlar da suyla beraber akıp bizi pak ve tertemiz bir şekilde huzuruna durmayı nasip eder Hazreti Allah.